Bu şarj aletini yapan mühendis kör olmuş.
Merhaba, ben Enes. Bugün BlitzWolf'un bir akıllı saatinin incelemesiyle beraberiz. Bluetooth üzerinden telefon görüşmelerimizi akıllı saat üzerinden yapabiliyoruz. Ben şu an sesimi direkt bu saatin mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz.
Yine bu akıllı saat ile tansiyon ölçümü, kandaki oksijen miktarı, nabız ölçümü ve burada gördüğünüz fonksiyonları bu saat ile kullanabiliyoruz. Saat içerisine herhangi bir müzik yüklenmiyor veya kulaklığımızı bağlayamıyoruz. Saatin bir nokta elli dört inçlik bir ekranı bulunuyor. Ekran parlaklığı güneş altında yeterli seviyede. Bu saatte altmıştan fazla tema desteği de bulunuyor. Yine istediğimiz resmi de saatin ekranına yerleştirebiliyoruz. Saat bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Kutu içerisinde saatin kendisi, bir adet kullanım kılavuzu ve günümüz standartlarına pek uymayan bu şekilde kıskaçlı bir şarj aleti geliyor. Şöyle saate bir yakından baktığımız zaman ilk olarak sanki arka taraf alüminyummuş gibi gözüküyor. Ancak maalesef alüminyum değil, tamamıyla plastik. Yani ele alındığında çok kalitesiz bir hissiyatı yok ancak yani plastik olduğunu hissediyorsunuz. Hafif böyle plastikle alüminyum karışımı da değil, yani direkt plastik kullanmışlar. Bu arka bölümde bir nabız ölçer kısmını görüyorsunuz. Şu bölümde de bir hoparlör bulunuyor. Bu şöyle bir kordonlarına baktığımızda buradan kordonlarını çıkartıp takabiliyoruz. Kordon kalitesi fiyatına göre iyi denebilir. Saatin bu şekilde ön bölümünde kocaman bir BlitzWolf yazısına yer vermişler. Yani keşke bunu burada koymasalarmış. Açıkçası çok hoş durmuyor. Yani boş olsaymış daha hoş olabilirmiş. Şöyle gördüğünüz gibi bir miktar parmak izi bırakabiliyor ekrana. Ekranı uyandıramıyoruz. Bu şekilde elimizde kaldırdığımız zaman ekran uyanıyor. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi özel kendi istediğimiz resimleri de koyabiliyoruz. Ekran iki yüz kırka iki yüz kırk bir ekranı bulunuyor. Yani ekran çok kaliteli değil. Çok kötü de değil. Yakından baktığınız zaman pikseller bir miktar gözüküyor ancak bu şekilde kolunuzda tutup da baktığınız zaman herhangi bir rahatsızlık söz konusu değil. Gelen bildirimleri okuyabilmek için bu şekilde aşağıdan yukarı doğru elimizi çekiyoruz ve gördüğünüz gibi Türkçe karakter desteği de bulunuyor. Gayet yeterli seviyede karakteri gösterebiliyor. Yani tamamıyla göstermiyor ancak bu şekilde soldan sağa doğru çektiğimiz zaman da bir önceki menüye veya bildirim ekranına dönebiliyoruz bu şekilde. Bildirim alma açısından herhangi bir sorun yaşamadım. Telefona gelen bütün bildirimleri saat üzerinden alabildim. Tasarım olarak Halo'nun L S sıfır iki modeline bir miktar andırıyor. Ancak L S sıfır iki ekran kalitesi olarak biraz daha önde diyebilirim. Yine kasa kalitesi olarak da L S sıfır iki modeli biraz daha iyi. Yukarı doğru kaydırdığımız zaman gelen bildirim ekranını görebiliyoruz. Ayarlar kısmını görüyorsunuz. Buradan parlaklığı bu şekilde elimizle ayarlayabiliyoruz. Parlaklık seviyesi oldukça yüksek seviyelere çıkabiliyor. Burada saatin titreşimini açıp kapatabiliyoruz. Burada tiyatro modu gibi bir mod koymuşlar. Ekran kendi kendine açılmıyor. Buradan direkt ayarlara geçiş yapabiliyoruz. Buradan da hava durumu kısmının bir kısa yolu bulunuyor gördüğünüz gibi. Şurada saate bağlı olduğumuzu görüyoruz. Burada günü ve pil durumunu görüyoruz.
Ana ekrandayken bu şekilde sağa doğru çektiğimiz zaman saatin ana menüsü bizi karşılıyor. Bu şekilde bir aşağı doğru bir kademe bulunuyor. Bu aşağı doğru kaydırırken bazen yanlışlıkla menüye girilebiliyor. Burada yürüdüğümüz mesafeyi görebiliyoruz. Burada gece kaç saat uyuduğumuzu, burada nabız kısmını, burada egzersiz modları bulunuyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi yürüyüş, koşu, bisiklet, ip atlama, badminton, basketbol, futbol ve yüzme olarak sporu destekliyor. Spor kısmını bu şekilde açtığımız zaman burada gidilen mesafeyi, yakılan kaloriyi, nabzımızı ve süreyi görüyoruz. Ekstra uygulama üzerinden de paralel olarak aynı anda açarsanız uygulama üzerinden de telefonun G P S sayesinde yaptığınız yolda görebilirsiniz. Bu arada saatin menüleri İngilizce gördüğünüz gibi, uygulaması Türkçe. Burada telefon kısmını görüyorsunuz. Burada en sonki çağrıları alt bölümünden burada bir numara tuşlayıp direkt telefon üzerinden görüşme başlatabiliyorsunuz. Yine bu alt kısmından da sekiz kişi olarak buraya istediğiniz kişileri ekleyebiliyorsunuz uygulaması üzerinden. Bu kısım güzel ve kullanışlı olmuş. Burada tansiyon kısmını görüyorsunuz. Tansiyon ölçüm kısmını. Burada kandaki oksijen miktarı kısmını. Burada hava durumu. Burada bildirimler. Burada fotoğraf çekme talimatı verebiliyoruz. Şurada. Burada müzik çalar kontrolü. Bu düğmeye bastığımız zaman direkt bu ekrana atıyor bizi. Bu şekilde sağa doğru çektiğimiz zaman da yine yürüme mesafesi, uyku, nabız, spor, arama, tansiyon, kandaki oksijen miktarı, hava durumu, fotoğraf çekme talimatı ve müzik player'ı görebiliyoruz. Bu menü özelleştirilmiyor. Yani bu şekilde menüyü bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle ayarlar bölümüne baktığımızda burada bir kronometre bulunuyor. Yine altında uygulama üzerinden ayarladığımız alarmları direkt saat üzerinden açabiliyoruz. Burada bir geri sayım sayacı bulunuyor gördüğünüz gibi. Ekstra olarak kendimiz ekleyemiyoruz. Sadece buradakileri kullanabiliyoruz. Buradan parlaklık ayarı. Bu telefon kısmını kapattığımız zaman akıllı saat üzerinden görüşme yapamıyoruz. Bu alt bölümde saati salladığımız zaman bir fotoğraf çekme talimatı verebiliyoruz. Yine burada rahatsız etme modu, tiyatro modu, reset ve kapatma ve uygulama ile alakalı olan ayarları görüyorsunuz. Genel menü olarak başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Bu şekilde basılı tuttuğumuz zaman da bu temaları bu şekilde değiştirebiliyoruz. beş adet tema yükleyebiliyoruz saat üzerine. Yine özelleştirilebilir temaları da bulunuyor. Bu arada saatin otuz sekiz gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Yani ele aldığınızda oldukça hafif olduğunu söyleyebilirim. Kullanılan malzeme de plastik olduğu için. Saatin bir teknik özelliklerine baktığımızda Bluetooth beş nokta sıfır kullanılıyor. Herhangi bir şekilde bir bağlantı kopukluğu gibi bir sorunla bu saatte karşılaşmadım. Saatte I P altmış yedi sertifikası bulunuyor. Yani elinizi yıkarken veya havuza girerken rahat bir şekilde bu saati kullanabilirsiniz. Saatte iki yüz otuz miliamperlik bir batarya bulunuyor. iki yüz yirmi dakika boyunca telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Normal kullanımda yedi gün gittiği söylenmiş. Ben de saati yaklaşık olarak bir haftadır kullanıyorum. Şu an şarj durumu yüzde yirmi beş. Yani ortalama bir kullanımda bir haftalık bir kullanım süresi elde edebilirsiniz. Saat bildirim olarak üçüncü parti uygulamalardan da bildirimleri gösterebiliyor. Türkçe dil desteği bulunuyor. Yani Türkçe karakterleri gösterebiliyor saat. Ölçüm doğruluğu kısmına geldiğimizde ise masaya bıraktığımız zaman masanın nabzını ölçmeye niyetleniyor ancak tam olarak bir değer veremiyor. Masanın tansiyonunu ölç dediğim zaman masanın tansiyonunu ölçebiliyor maalesef.
Kolda bu şekilde saati boş tuttuğumuz zaman herhangi bir yerde takılı olmadığını anlıyor. Ancak masaya koyduğumuz zaman tansiyon kısmını ölçüyor. Kandaki oksijen miktarı ve nabız kısmını ölçmüyor. Sadece sıfır olarak gösteriyor. Saatin nabız ölçer kısmını Mi Band beş modeliyle karşılaştırdığımda benzer sonuçlar aldım. Tansiyon ölçme kısmında ise bir tansiyon aletiyle bu saati karşılaştırdım ve burada gördüğünüz sonuçları elde ettim. Ancak sağlık personelleri bu sonuçların birbirleriyle ne derece uyumlu olduğunu daha net bir şekilde yorumlayabilir. Eğer bu konuda bilginiz varsa da yorumlar kısmında lütfen bilgilerinizi paylaşın. Direkt bu cihaz tansiyon ölçmesi açısından alınmaz ancak yaklaşık olarak ortalama bir fikir vermesi açısından işe yarar diyebiliriz. Saatin uyku ölçümü kısmında ise üç gün boyunca koluma taktım. iki gün doğru ölçtü, üçüncü gün maalesef yanlış ölçtü. Yani arada yanlış ölçümler de olabiliyor uyku takibi konusunda. Yine adım takibi konusunda da bazı hataları olabiliyor. Bu hataları da yaklaşık olarak işte on kere ölçtüysem yedi kere doğru ölçtü, üç kere de yanlış ölçtü olarak söyleyebilirim.
Evet, şu an sesimi BlitzWolf akıllı saatten duyuyorsunuz. Yani saatin mikrofonu üzerinden bir görüşme yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şu an gördüğünüz gibi şöyle saate doğru konuşuyorum ve saatin mikrofonu üzerinden sesimi alıyorsunuz. Bu birebir bir görüşme kaydından alınmış bir kayıt. Şöyle uzaklaştırdığım zaman da sesimin uzaklaşması gerekiyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi eve doğru geçiş yapalım.
Evet, şu an sesimi masada duran akıllı saatin hoparlörü üzerinden duyuyorsunuz. Görüşme yaptığınız zaman da karşı tarafın sesi size bu şekilde gelecek. Evet, saat açıkçası beni telefonla görüşme performansı olarak oldukça şaşırttı diyebilirim. Yani net bir şekilde sesimi karşı tarafa aktarabiliyor saat. Yine karşı tarafın sesi de net bir şekilde geliyor. Saati daha önceki BlitzWolf saatlerinde olduğu gibi Dafit uygulaması üzerinden kontrol ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi adım, uyku, nabız, kalp atışı, tansiyon, oksijen miktarı gibi verileri haftalık, aylık ve günlük olarak istatistiklerini görebiliyoruz. Burada yine bazı karşılaştırmalarda veriyor bize. Uygulama Türkçe gördüğünüz gibi. Tabii Mi Band beş uygulaması kadar detaylı değil ancak hani işinizi görecek derecede yeterli veriyi ve grafiği sunuyor bize uygulama. Bu orta bölümden saatin ayarlarını yapabiliyoruz. Burada arama seçimi derken bir Türkçe çeviri hatası olmuş sanırım. Burada kadranlar görüyorsunuz. Bu alt taraftan daha fazlaya bastığımız zaman gördüğünüz gibi buradan epey fazla çeşit kadran arasında seçim yapabiliyoruz. Çeşitlilik oldukça iyi. Aşağı indikçe de çıkıyor gördüğünüz gibi. Epey fazla sayıda burada kadran seçeneği sunulmuş bize. Yine burada dört numaralı kadran kısmına bastığımız zaman buradan istediğimiz bir resmi de kendi arka plan olarak atabiliyoruz. Burada bu kısımların özelleştirebilmesi de güzel olmuş. Yani buradaki burada zaman yukarıda mı olsun aşağıda mı olsun bu şekilde. Burada hangi verileri görmek istiyorsanız kalp atışı, uyku, tarih gibi veya hiçbir şey gö- görmek istemiyorsanız da bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Bu özelleştirilebilir kısım oldukça güzel olmuş açıkçası.
Bu alt bölümde hangi uygulamalardan bildirim almak istiyorsak onları seçebiliyoruz. En alttaki daha fazla ilet kısmı olduğu için telefondaki gelen bütün bildirimleri bu akıllı saat üzerinden görebiliyoruz. Yani üçüncü parti uygulamaları. Buradan alarm, uzaktan kumanda, saat üzerinden direkt fotoğraf çekme talimatı verebiliyoruz. Bu favori kişiler kısmı ise rehberimizden buraya eklediğimiz kişileri direkt saat üzerinden arayabiliyoruz. Burada sekiz kişiyi ekleyebiliyoruz. sekiz kişilik bir limit bulunuyor. Bu diğer ayarlar kısmından ise gördüğünüz gibi saatin diğer ayarlarını değiştirebiliyoruz. Su içme, hava durumu veya burada bayan sağlığıyla alakalı bir bölümde bulunuyor. Burada dil seçenekleri bulunuyor. Ancak gördüğünüz gibi Türkçe seçeneği yok maalesef. Yani saatin menüleri Türkçe değil. Burada yazılım güncellemesi, burada ise hedeflerle alakalı veriler bulunuyor. Genel olarak uygulaması bu şekilde. Evet, fiyat ve sonuç kısmına geldiğimiz zaman ise burada bence saatin artıları bunlar, eksileri de bunlar. Yani saate bol bol özellik koymuşlar. Yani ekran kalitesi olarak ve genel malzeme kalitesi olarak biraz beklentimin altında kaldığını söyleyebilirim. Yine bu saatin bu alt bölümünde kocaman BlitzWolf yazısı yazması da saati biraz daha basit göstermiş açıkçası. Yani daha hoş bir saat olabilirmiş. Ancak sunduğu özellikler düşünüldüğünde telefonla görüşmesi yapmak açısından oldukça başarılı bir performans sergiliyor. Bu açıdan beni şaşırttı. Yani sesimizi karşı tarafa net bir şekilde iletebiliyor. Yine karşı tarafın sesini de net bir şekilde alabiliyoruz. Eğer bu özellik sizin için önemliyse ve tansiyon ölçümü gibi ekstra özellikleri de göz önünde bulundurulduğunda özellik olarak dolu dolu bir saat olmuş. Ancak dediğim gibi malzeme kalitesi olarak biraz da zayıf kalmış. Yine saatin fiyatı düşünüldüğünde bir nebze olsun kabul edilebilir. Saati aşağıdaki indirim koduyla birlikte kargolar ve vergiler dahil olarak iki yüz seksen T L'ye satın alabiliyorsunuz. Siz bu saat hakkında ne yorumlar kısmında bekliyorum. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.